Merhaba yine arkadaşlar, ben Doktor drilkerbike, kanalım Doktor drilkerbike ve bisiklet dünyasına hoş geldiniz. Havaların ısınmasıyla beraber bisiklet sezonu tekrardan başladı iki bin yirmi dört yılında. Elektrikli bisikletler de güncel olarak araştırılan konular arasında. İnsanlar eğer yokuşlu bölgelerde yaşıyorsa veya yolları üzerinde aşmaları gereken bir tane bile olsa dik bir yokuş varsa ve bu onları tüketiyorsa elektrikli bisiklet arayışına giriyorlar ki turlarının tadı kaçmasın, daha uzaklara gidebilsinler ve fazla da e, yorulmasınlar diye bunu düşünüyorlar. Aynı zamanda tabii ki ulaşımın, işe gitmenin, okula gitmenin daha pratik bir yolu elektrikli bisikletler. Carraro elektrikli bisiklet grubu olarak iki bin yirmi dörtte bir takım yenilikler yaptı. Shimano'nun E P altı veya altı yüz ve de E P sekiz veya sekiz yüz diye tabir edilen yeni motorlarını bisikletlerine, e, uyguladı. Tabii bunun yanında geçmiş yıllardan kalan E-Steps yedi bin, sekiz bin, altı bin yüz serisi ve beş bin serisi motorlar da gene bisikletlerinde devam ediyor. Ben bugün size Kifuka'nın daha önceki yıllardan, hatta ilk çıkan modellerinden biri olan Kifuka'yı tanıtacağım. Carraro'nun E-Steps yedi bin serisi altmış Newton metre torkluk motoruyla birlikte e, yaklaşık dört beş yıldan beri elektrikli M T B kullananların severek kullandığı bir model olan bir Kifuka modeli bu bisiklet arkadaşlar. Videoma başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Ee, bir Carraro bisikletleri incelediğiniz zaman E-Sportive serisi ile E M T B olan Kifuka serisi arasında ne gibi farklar var? Arkadaşlar en çok bunu merak ediyor. Tabii ki lastik kalınlaşıyor M T B olduğu için. Bu da biraz menzili azaltıyor hakikaten. Yani ne kadar azaltıyor? yüzde yirmi kadar azaltıyor. Mesela, e, E Sportive X serisiyle, e, seksen doksan kilometre gidiyorsanız bunlarla altmış yetmiş kilometre gidebiliyorsunuz. Bu benim kendi deneyimim. Ne kadar bir deneyimim? iki bin beş yüz kilometrelik bir deneyimim oldu bu her iki bisikletle. Onun için bunu baştan söyleyeyim ki belki de başka <laughs> sorusu olmayacak arkadaşlar varsa burada videoyu sonlandırabilirler. Şimdi bisikletin üzerinde hızlıca bir, e, kısa inceleme gerçekleştireceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü bisikletimiz Carraro'nun Kifuka modeli. Gene tasarım olarak güzel bir bisiklet. Bataryası kadronun dışına konumlanmış ve beş yüz dört watt saatlik Shimano bir batarya. Anahtarı burada, kolayca çıkartıp bataryasını evinizde şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda bir suluk kafesi deliği bulunması bu modelin avantajlarından. Görmüş olduğunuz gibi platform pedallarla gelmiş. Arkada ayaklığı yoktu. Bu arka ayaklığını ben taktım bisikletin daha sonradan. Ee, uzun bir gidonu var arkadaşlar. Sanki profesyonel M T B'cilere göre yapılmış. Yani omuz açıklığınız, e, geniş oluyor, kollarınız geniş oluyor. Gidondan kilitlenebilir bir maşası bulunuyor arkadaşlar bu modelimizin. yüz seksenlik rotorlar kullanılmış disk frenlerinde ve M T dört yüz serisi, e, hidrolik disk frenleri bulunuyor. Burada bir mod ayarlayıcımız var. Şuna bastığımız zaman, yani bataryaya bastığınız zaman ekranımız açılıyor. Buradan da, e, Eco, Trail ve Boost modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Görüntülerde büyük ihtimalle şu an ekran gözükmeyecektir. on bir vitesli bir bisiklet arkadaşlar. Bisikletimiz on bir elli bir bir rublesi var. Görmüş olduğunuz gibi büyük bir çarkı var. Yani en dik yokuşları bile rahatlıkla çıkmanız için hazırlanmış bir ruble bu. otuz sekizde öndeki ayna kolun dişli oranı. Hani olur ya bataryanız biter, bir şey olur. O zaman biraz daha düşük viteslerde yol alabilirsiniz. Gerçekten Boost modunda oldukça fazla bir enerji veren bir bisiklet bu bisiklet. Yani en zor yokuşları bile çıkabiliyorsunuz. altmış Newton metre olduğuna bakmayın. Pedal çevirdikçe, özellikle de kadanslı pedal çevirirseniz, yani kadanslı pedal çevirebileceğiniz bir vitese gelirseniz, hızlı hızlı çevirirseniz o zaman çok rahatlıkla yokuşları tırmanabiliyorsunuz. Lastiklerinin kalın olması, Schwalbe'nin Smart Sam iki yirmi beşlik, yirmi yedi buçuk çarpı iki yirmi beşlik lastikleri var bunda. Bu bisikletin ayrıca yirmi dokuz inçlik olanı da var tabii ki. Gene aynı lastik kullanılmış onda. Onda da yirmi dokuz çarpı iki yirmi beş kullanılmış. Ee, bu lastikler arkadaşlar konforlu lastikler. Yani bir E-Sportif serisinin lastiği daha ince olduğu için onda tabii ki biraz daha yolu hissediyorsunuz. Bunda biraz daha yumuşak bir şekilde yolculuk yapıyorsunuz. Ama tabii ki bunun da geometrisi M T B geometrisi. Biraz daha öne eğiliyorsunuz bu bisiklette. E-Sportif serilerinde ise birazcık daha dik oturuş sağlanabiliyor. Aradaki aslında temel farklar bu lastik ve kadro geometrisiyle ilgili olan temel farklar. E, bir de E-Sportive X serisinde eskiden, e, Shimano E Steps altı bin yüz motor kullanılıyordu. Şimdi onun Pro olan versiyonunda da E P altı versiyonu kullanılıyor. E P altı seksen Newton metre tork veren daha gelişmiş bir motor. E, bunun da Kifuka X'i çıktı arkadaşlar. Kifuka X de bataryanın kadroya entegre olduğu bir model. Onda da E P sekiz e, motoru kullanıyor. O da seksen beş Newton metre torku olan bir motor. Aynı E P altı serisindeki olduğu gibi. Aralarında biraz o iki motorun arasında işte kalite farkı, kullanılan malzeme farkı ve ağırlık farkı var. İkisi de seksen beş Newton metre tork üreten motorlar. İmkanım olursa bu yıl içerisinde o bisikletleri de denemeyi düşünüyorum. Kifuka X tabii ki daha yeni bir model ama fiyatı da yaklaşık yüz dokuz bin liralar seviyesinde. Şu an Nisan iki bin yirmi dörtteyiz. Bu bisikletin fiyatı da şu an seksen dokuz bin liralar, doksan bin liralar Civarında oldukça fiyatlar arttı. Ee, hızlı bir şarj aleti var arkadaşlar. Hızlı dolum sağlayan bir şarj aleti bu. E C sekiz bin dört serisi. Yani bunlar işte yüzde yirmiden seksene iki saatte neredeyse çıkartabiliyorlar. Tamamını da dört beş saat civarında doldurabiliyorlar bataryanın. Kadro ebatlarına gelirsek ben bir seksen boyundayım ve kırk sekiz kadrosunu kullanıyorum bisikletin. Ayrıca bu yirmi yedi buçuğun kırk dört kadro olanı da var. Ee, yirmi dokuz inç olanlarda da sanırsam yanlış söylemiyorsam gene bir kontrol ederiz. kırk yedi ve elli iki kadroları bulunuyor yirmi dokuz inç olan modelinin de. Görmüş olduğunuz gibi kısa bir gidon boğazı kullanılmış. Bu M T B'ye özgü kullanılan bir gidon boğazı. Eğer ki bu işte E-Sportive serisi olsaydı birazcık daha uzun ve birazcık daha yüksek olacaktı ve daha rahat bir sürüş sağlayacaktı. Dediğim gibi güçlü bir motor, çıkamayacağınız rampalar çok nadiren karşınıza çıkacaktır. Bu bisikletle beraber sağlam bir bisiklet, yola oturuşu, herhangi bir sorun çıkarmaması ve frenlemesi açısından gayet başarılı bir bisiklet. Maşası arkadaşlar havalı bir maşa, e, Suntour'un maşası. Buradan kapağını açıyorsunuz ve buradan, e, şimdi açabilecek miyim bakayım. Evet. Bunun ayrı bir pompası var. O pompayla bunun basıncını istediğiniz sertliği ayarlayabiliyorsunuz. Öncesinde bununla ilgili de videolar seyredebilirsiniz. Yaklaşık seksen doksan civarında hava basılıyor. Bunun da küçük ince bir pompasını ya bir bisikletçiden edineceksiniz veya kendiniz satın alacaksınız. Jantların, e, Q R mandallı değil de sokma man-, sokma milli olması da ayrı bir kolaylık bu bisiklet için. İyi bir özellik. Sokma milli olduğu için e, söküp takarken lastiğiniz patladı, iç lastik değiştirdiniz falan, tekrardan takmanız gere-, gerekti. O zaman, e, bir diske sürtme gibi bir sorunla karşılaşmıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi arkada böyle bir sokma mili var. Yani ayarı bozulmuyor söküp takarken. Benim en sevdiğim özelliklerden biri bu. Hani şimdi derseniz yeni bisikletin hangisi olmasını istersin? Kifuka X, X mi yoksa E Sportive X Pro mu? Onların arasında da bu fark var arkadaşlar. E-Sportive'de, e, Q R mandal, yani kolay açılıp kapanan mandal sistemi kullanılmış. Ama Kifuka X'te, X'te ise, e, bu sokma mil kullanılmış. Sokma mil aslında daha çok tercih edilen, e, bir özellik.
Bahsetmediğim özellik olarak da arka değiştiricimiz Shimano'nun Deore serisi. Kifuka X'lerde arkadaşlar bazı versiyonlarında Deore X D olarak geliyor. Ama herhalde yeni üretilecek Kifuka X'lerde Q S veya Q serisi var Shimano'nun bu yıl çıkardığı. E, U sekiz bin serisi gelecek. U dört, dört bin, altı bin ve sekiz bin diye onlar da e, seriler ürettiler. Aynı bu G R X serisi, yani gravel bisikletlerdekine benzer bir şekilde dört yüz, altı yüz, sekiz yüz gibi numaralar verdiler. Yeni bisikletleri Q S veya Q S e, serisiyle üretecek e, Carraro. Ama şu an galiba piyasadaki bisikletlerde e, Deore X D arka aktarıcı kullanılmış. Bu da bana yöneltilen sorulardandı. Şu bataryanın şöyle çıktığında göstereyim. Şöyle çekiyorsunuz. Şöyle takılıyor. Onu da çünkü ilk başta belki bu tarafa almayı unut, gör, e, e, düşünemeyecek arkadaşlar. Çektiği zaman da gelmiyor diyecekler. Böyle sola doğru çekersiniz. Böyle de kilitleniyor. Bu anahtarları da sakın ha kaybetmeyin. Biri kendi anahtarlığınızda kalıyorsa bir tanesi de evde korunaklı bir yerde kalsın. Bunların çünkü bu anahtarlarını değiştirmek e, kilit yeriyle beraber mümkün oluyor ve aynı araba anahtarları gibi oldukça pahalı bunların kilitlerini değiştirebilmek. Evet arkadaşlar, bu kısa süre içerisinde dilimin döndüğünce, gücümün yettiğince size Carraro'nun Kifuka modelini tanıtmaya çalıştım. Ee, unuttuğum şeyler olursa veya sizin sorularınıza cevap bulamadıysam mutlaka yorumlar kısmına yazın. Elimden geldiğince onları da cevaplamaya çalışacağım. Ee, bu videoyu Ramazan Bayramı'nın ilk gününde yayınlamayı düşünüyorum. O yüzden e, şimdiden hepinizin Ramazan Bayramı mübarek olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Tekirdağ'dan sevgiler, selamlar. Hoşça kalın. Güle güleyin arkadaşlar.
Doktor drilkerbike ve bisiklet dünyası sevenleri, e, ufak bir bilgi paylaşımı yapacağım sokma millerle ilgili olarak. Arkadaşlar sokma milleri e, kilit mekanizmasını açtıktan sonra şu sağ tarafta gördüğünüz pimi içeri itip saat yönünde çevirirseniz şurada bir kilitleme mekanizması var. Bu kilitlenmiş olacaktır ve daha sonra sokma milinizi rahatlıkla çekip çıkarabilirsiniz. Mekanizmayı göstereyim. Bakın çevirip bırakacağım. Mekanizma kendini açtı. Tekrar bastırıp saat yönünde çevirirsem mandalı tutarak kendini kilitler. Şimdi içeri iterken bu kilitleme işini yapmamıza gerek yok. Zaten mil onu içeri doğru itecek. Sadece geçirmem yeterli. Geçtikten sonra şimdi burası gevşek ise mandalı sabit elimle tutup şuradaki pimi çevirerek gene saat yönünde sıkılığını ayarlayabiliyorum. Sökeceğim zaman da lastiği yine bu pimi gevşeteceğiz arkadaşlar. Korkmayın, yerinden çıkmaz çünkü burada bir tane sekman var bunu tutan. Daha sonra mili tutuyorum, saat yön, önce içeri bastırıyorum, saat yönünde çevirip kilitliyorum. Kilitledikten sonra dışarıya alıyorum. Tekrardan bakın sokuyorum. Kilidi bıraktırdım. Şu an sıkmaya hazır. Bu şekilde sokma mille rahatlıkla bisikletinizin lastiğini söküp takabilirsiniz.